Herkese saygılar, sevgiler. E46'nın makyajlı kasası. Bu makyajlı kasanın şu farlarını ben gerçekten çok seviyorum. Bu araba 19 yaşında, neredeyse 20 yaşında arkadaşlar. Tasarım olarak başarısı hala günümüzde bile kendisinden söz ettiriyor. Böyle sağına soluna baktığımız zaman son derece karizma duruyor. Şöyle hemen bilgilerini sizlerle paylaşayım. 2004 model 345 bin kilometrede 400 bin lira fiyat yazılmış. 3 lokal boyası varmış. 3000 lira kaydı varmış. Gerisi orijinalmiş arkadaşlar. 3.16'sı. Bunlar 115 beygirdi diye aklımda kaldı. Şöyle içini de çekeyim arkadaşlar. İçi de bu şekilde. BMW'nin hani böyle sürücüye yönelik tasarımı, böyle sürücüyü daha böyle kendini iyi hissettirmesi o otomobilin böyle biraz daha performanslı kullanılmasının nedenlerinden biri. Hep söylüyorum BMW çektiğimde. BMW'de normal adam direksiyonun başına geçtiği zaman bile o otomobilin limitlerini biraz zorluyor. Bu yüzden de BMW'ler biraz daha piyasadaki hani premium sınıftaki otomobillere nazaran daha fazla yıpranmış durumda olabiliyor. Peugeot 208 arkadaşlar. 2013 model 135 bin kilometrede 215 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Boya değişen hasar kaydı.
Hocam hasar kaydı yok. Ön kaput boyalı. Sadece arka sağ çamurlukta da lokal boyalı.
Bir motor kaputu boyalı. Benzinlisi mi?
Benzin 1.2 motor.
Benzin 1.2 motoru. Şöyle bunun hem içini çekeyim. Arkadaşları rahatsız etmeden. Hiç kalkma abicim. Şöyle içinin bunların göğüslerini falan gerçekten çok seviyorum. Sürerken, kullanırken böyle göstergeye çok hakimsiniz. Bu arabanın bir ikisi başlangıç versiyonu, bir motor kaputunda boya varmış, bir de arka çamurluğunda lokal boya varmış. Onun dışında hasar kaydı da yokmuş arkadaşlar. Fiyatı 415 bin lira. Kapısı falan çok düzgün, çok net kapandı. Fiat Egea arkadaşlar. Hemen bilgilerini sizlerle paylaşayım. 2016 model 215 bin kilometre demiş, 425 bin lira ya da 435.500 lira fiyat yazılmış. Servis bakım demiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Hatasız, boyasız, easy donanım, manuel şanzımanlı 1.3 dizel Fiat Egea arkadaşlar. Hatasız, boyasız otomobil. Hani çizgilerinde gözle görünür bir kusuru yok. İçi de bu şekilde. İçi de gayet bakımlı, temiz duruyor. Ama fiyat olarak bakıldığında hani her otomobilde olduğu gibi maalesef piyasa, pazar yangın yeri arkadaşlar. Toyota Yaris. Şimdi bilgilerini hemen sizlerle paylaşayım. 2015 model 118.500 kilometrede 430 bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Direksiyonunda böyle biraz deformasyon gördüm şuradan bakıldığında. İçi açık mı değil mi? Onu bir hemen içi açık değil. Benim burada söylemeye çalıştığım mesela arabanın kilometresi düşük. 115 bin, 118 bin kilometrede ama direksiyonu bu şekilde. Hani bu durumda bu satıcıyı ya da bu otomobili hiç zan altında bırakmam ama kilometresini bir kontrol ettirmek lazım. Kilometresini nasıl kontrol ettirebilirsiniz? İlk önce HGS kayıtlarından muayene tarihlerindeki kilometreleri karşılaştırabilirsiniz. Ondan sonra böyle arabanın kozmetik unsurlarına baktıktan sonra ekspertizde cihaza bağlatılırsa O cihaz eğer beyin arıza vermişse, kilometrede de oynama yapılmışsa bunu sizlere bildirebilir. Fakat maalesef bunun bir kesinliği yoktur arkadaşlar. Biraz da işiniz şansa kalıyor. Peugeot 301'in makyajlı kasasının dizeli arkadaşlar. Şimdi bunların dizelleri eskiden 1.6 litreydi. Bu makyajlı kasada 1.5'e geçildi ama makyajlı kasada hem 1.6'lar var hem 1.5'ler var. Benim şahsi görüşüm 1.5 dizelleri 100 beygirli, biraz daha yeni teknoloji, daha az sorunlu bir motor. Tabii bunlar motorun kilometresi durumu, bakımıyla da ilgili bir durum. 170 bin kilometredeymiş, 440 bin lira fiyat istenmiş, hatasız olduğu yazıyor. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi hatasızsa boya değişen hasar kaydı hiçbir şey yoktur.
Bir buçuk parça var.
Bir buçuk parça boya varmış. Hasar kaydı ne kadar?
Araç 2500 TL. Aracın görünüşü hatasız.
Şey olarak neydi onun adı? 1.5'i mi 1.6'sı mı?
1.6.
1.6 dizel arkadaşlar. 92 beygirlik. Bunları eski PSA motoru olan şöyle bir içinde sizlerle çekip paylaşayım arkadaşlar.
Oo, Fahri dayım hoş geldin ya.
Videolara yapılan tüm yorumları okumaya çalışıyorum ve elimden geldiği kadar soru işareti içeren ya da akıllarına bir şey takılan piyasayla ya da otomobillerle ilgili konularda cevap vermeye çalışıyorum. Fakat 4 tane kanal var. Hepsine yetişemediğim oluyor. Ben yine elimden geldiği kadar tüm yorumlara, tüm sorulara cevap vermeye çalışacağım. Fakat bundan sonra kanalın üyelikleri, yani katıl butonu aktif arkadaşlar. Katıl butonuna basıp kanalımıza üye olan, katılan izleyicilerimizin hiçbir yorumunu cevapsız bırakmıyorum arkadaşlar. Bunu bilin. Bununla birlikte otomobil alım satım sürecindeyseniz bu konuda benden destek, yardım ya da danışmanlık gibi bir beklentiniz varsa ben sizlere yardımcı olabilirim. Katılım ücretleri çok yüksek değil. Eminim oraya ödediğiniz ücretten çok daha fazla size faydam dokunacağını düşünüyorum. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Hem otomobillerle ilgili hem otomobil alım satım süreciyle ilgili arkadaşlar. Ford Fiesta arkadaşlar. Yanılmıyorsam Titanium Trend X'miş donanımı. Titanium X değilmiş. 2015 model 229 bin kilometrede 462 bin lira fiyat yazılmış. Motor alt takım muayyermiş. Bir değişen 3 parçada boyası varmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi bir değişen 3 parça boya olduğu zaman hasar kaydına da bakılması lazım. Değişenin hangi parçalar olduğu belirtilmemiş ama hani tavan değişimi elbette önemlidir otomobilde. Özellikle satımını çok etkiler. Onun dışında motor kaputunun değişmiş olması da değişen parçalar arasında olumsuzluktur. Kapılarda değişen varsa şöyle düşünebilirsiniz. Kapıların A, B, C sütunlarında hani bir kasma, bir oynama varsa, kapıların açma kapanması zorsa onlara dikkat edilmesi lazım. Nasıl onarım yapıldığına dikkat edilmesi lazım. Kapı değişenlerini çok önemsemeyebilirsiniz ama bakmanızda gene fayda var arkadaşlar.
FD6 kasa piyasanın hep söylüyorum çeyrek altını. Civic'çiler hep bana tepki gösteriyor. Ben şunu biliyorum ki FD6'lar her zaman ederinin daha üzerinde fiyatlara satılıyor ve alıcı da buluyor açıkçası arkadaşlar. Bu 2009 model Premium'u manuel şanzımanlısı, iki parça boya varmış. 185 bin kilometrede 470 bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış arkadaşlar. Arabanın bir çamurluğunda boya varmış, bir de arka bagaj kapağında. Şöyle hani diri duruyor, düzgün duruyor. Civic'ler zaten böyle şey değil. Çok yıpranıp ikinci elde de eli yüzü böyle sağ solu oynayan otomobiller değil. Şöyle şu açıdan bir çekeyim. Ama hep söylüyorum arkadaşlar, Civic'ler hak ettiği fiyatların üzerinde satılıyor. Bunu da maalesef Hondacılar sağladı. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Renault Fluence'ın makyajlı kasası arkadaşlar. Şöyle hemen bir ekspertizi var. Ekspertizini çekeyim. Tavanı orijinal gözüküyor. Yan taraflarda da çoğu yer orijinal gözüküyor. Motor kaputu orijinal. Bir de arkada herhalde bagajda çamurluk boyalı arkadaşlar. Fluence otomatik şanzıman 2014 model 205 bin kilometrede 475 bin lira fiyat yazılmış. Touch Plus paket. En dolusu değil ama donanım olarak gayet yeterli olan versiyonu. Fluence'lardaki EDC şanzımanı alırken hep dikkat edin diyorum. Çünkü bunlar Renault'un yeni yeni kullanmaya başladığı yarı otomatik, çift kavramalı yarı otomatik şanzımanlar. Vites geçişlerini falan hissettirmiyor. Kullanımı rahat, güzel. Fakat böyle elektronik ve beyinsel sorunlar olmak üzere Volkswagen DSG grubunda olan sorunların neredeyse hepsini çıkartıyor arkadaşlar. Renault Clio arkadaşlar. Hatasız boyasız diye gördüm. 2017 model dizeli Joy donanım. Başlangıcı 138 bin kilometredeymiş. Servis bakımlıymış. 485 bin lira fiyat istenmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Hani hatasız boyasız araba, çizgilerinde falan bir kusur göremedim. Durumu bu şekilde. E140 kasa Toyota Corolla arkadaşlar. 2011 model 265 bin kilometrede 485 bin lira fiyat yazılmış. 1.5'lu iki parçasında boya var. 6200 lirada hasar kaydı var. Telefonu belki şeye geliyor, camın etiketinin üzerine geliyor. İlanı vardır diye tahmin ediyorum. Araba diri, net, düzgün duruyor ama fiyatı tabii kondisyonun iyiliğinden dolayı fiyatı emsallerinin biraz üzerinde yazılmış. Başlangıç versiyonu otomatik şanzıman, dizeli yanılmıyorsam. Dizel otomatik Toyota Corolla arkadaşlar. Çünkü yarı otomatikler bunların dizellerinde var. 1.6 benzinlileri tam otomatik. Ki Toyota alacaksanız ben tam otomatiklerini daha çok tavsiye ederim arkadaşlar. Makyajlı kasa Renault Fluence arkadaşlar. Araba temiz, bakımlı, diri duruyor. 2013 model Icon donanım 218 bin kilometrede 485 bin lira fiyat yazılmış. Sunroof hariç dolu olan versiyonu. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi az önce bir tane çekmiştim. Onun fiyatı 620 bin liraydı. Çektiğime de pişman oldum açıkçası. Fiyat yüksekliğinden dolayı ama onun da kilometresi 200 binin biraz altındaydı. Bundan 20 bin kilometre düşüktü. Belki o boyasızdı. Bunda iki tane 3 tane boya var. Bir tane de arka çamurluğu değişmiş. Fluence'larda otomatik şanzımana dikkat edin arkadaşlar. Otomatik şanzıman sizi biraz üzebilir. EDC şanzımanı ilk çıktığı dönemlerde sorunlar vermeye başladı. Bununla ilgili şikayetler çok geliyor. Genelinin yapılmış oluyor ama yine kontrol edilmesinde fayda var. Icon en dolu versiyonu, içi de bu şekilde. Koltuğunun şu tarafında küçük deformasyon var ama genel olarak içinin bakımlı olduğunu söyleyebilirim. Honda CR-V geçtiğimiz haftalarda bir tane birinci nesilinden çekmiştim, makyajsız kasalarından daha doğrusu. Onun koldan viteslisi benim alım listemde olan araçlardan biri olduğunu söylemiştim. Bu da koldan viteslisi ama ben bir önceki nesilden bahsediyorum. 4 çeker çalışıyormuş arkadaşlar. 2002 model 360 bin kilometrede. Muayenesi yeni yapılmış, hasar kaydı yokmuş, değişen parçası yokmuş. Motor, şanzımanı, lastikleri iyi durumda. Geri görüş kamerası, ısıtmalı yan aynaları mevcutmuş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmamış ama ilanı vardır. İçinde satan arkadaşın oğlunu rahatsız etmeden şöyle bir, abim seni rahatsız etmeden, yok yok hiç inme lütfen, hiç inme, şöyle bir koldan vitesini çekeyim. Bu koldan vitesli gerçekten kullanması çok keyifli olan bir araba. Her böyle şeye, otomobil tutkununa, özellikle biraz da böyle offroad'a çok uygun değil ama hani böyle patika yolda falan kullanımı çok keyifli. Kullanmanızı en azından tavsiye ederim arkadaşlar. Geçen bir tane FD6 kasa gördüm, 570 bin lira yazılmıştı. Acaba bu kaç lira yazılmış? 488.500 lira yazılmış. 2007 model, 3 parça boyalıymış. Elegans donanım. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Piyasada hak ettiği fiyatların en fazla üzerinde satılan otomobil. Bence hani kötü bir otomobil değil, gerçekten başarılı bir otomobil. Tasarım açısından, böyle sağlamlık, sorunsuzluk açısından başarılı bir otomobil ama gerçekte olduğunu çok çok üzerinde çıkartılıyor bana göre. Ve yedek parça fiyatları açısından bakıldığında Honda'ların yedek parça fiyatları emsallerinin çok daha üzerinde arkadaşlar. Bunu da bilmek gerekiyor. Şöyle bunun içi açıksa bir de içini çekeyim. İç kondisyonu falan da gayet iyi durumda. Direksiyonlarını falan ben bunların çok seviyorum. Kapısı net bir biçimde kapandı. Arabanın dışarıdan arkadan görüntüsü de bu arkadaşlar. Makyajlı kasa Renault Fluence arkadaşlar. 34 plaka ve 254 bin lira. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman ben direkt şunu düşünüyorum. Bu otomobil muhtemelen İstanbul'da kurumsal kullanımdan alınmış bir otomobildir. Kullanılmış bir otomobildir diyebilirim. Bunun hep artılarını eksilerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şirket çıkması olan otomobillerin böyle bakımları yetkili serviste düzgünce hakkıyla yapılıyor. Ama öte taraftan hani şey ihtimali de olabiliyor. Şirket personellerince biraz yıpratılması da söz konusu olabiliyor. O yüzden otomobile bakılması lazım. 254 bin kilometrede 490 bin lira fiyat yazılmış. Dizel otomatiği. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şurada da ekspertizi paylaşılmış arkadaşlar. Burada bir boya yok. Hasar kaydı da yok değil mi amca? Şanzımanı ne alemde?
Şöyle içinde çekeyim arkadaşlar. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Bir de kapı hissiyatını görün. Hata boya yok. Dizel, otomatik Fluence alacaksanız EDC şanzımanını muhakkak kontrol ettirin. Çünkü beyin arızası oluyor. İşte geçişlerde hani 100.000 kilometreden sonra böyle hissiyat geçişlerin verdiği hissiyat biraz daha olumsuzlaşıyor. Zamanla beyinle ilgili sorunlar çıkartabiliyor. Bunlara bakmanızı, baktırmanızı tavsiye ederim. Bu araba aslında Renault'un yaptığı bir otomobil değil. Samsung'da Korelilerin yaptığı bir otomobil. Samsung SM3 olarak. Çok böyle Fransız değil. Bana hep çok Fransız gibi gelmiyor ama Renault deyince hep böyle aklımıza işte Fransız yerli üretim otomobil algısı oluşuyor arkadaşlar. Captiva isteyen arkadaşlar olmuştu bir iki ay önce. Aylardır arıyorum. İnanın denk gelmedi. Şimdi uzaktan görünce sırayı bozup direkt gelip bunu çekeceğim dedim. Çünkü aylardır çekmediğim bir araç. Captiva'larla ilgili ikinci elde olumsuzluklar söz konusu. İkinci elde işte hep böyle yakıt tüketimleri yüksek, motorları sorun çıkartabilir ki tırnak içerisinde bunun bakımla ilgili olduğunu söyleyebilirim. Normalde sorunlu bir motor olmadığını da söyleyebilirim. Bunda 2 litrelik dizel motor var. Ayrıca Chevrolet'in ülkemiz pazarından çıkmış olması zaten markanın yaşadığı olumsuz şeylerden biri. Captiva'lara baktığımızda donanım olarak segmentinin üzerinde donanım sahip. 2012 model 233 bin kilometrede 490 bin lira fiyat yazılmış. Bakımlı ve temiz araç denmiş. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Bu otomatik şanzıman. Ön üç parçasında boya varmış. Onun dışında arkalarda çamurlukta falan da herhalde bir iki parçasında boya varmış. Değişen parçası yokmuş. Hasar kaydı yokmuş. 7 koltuklusu. Heybetli bir otomobil. Şimdi donanım olarak bunlara baktığımızda işte ısıtmalı koltuklar falan, dijital klimalar, her türlü donanım olabiliyor. Yakıt tüketimleri gerçekten çok düşük değil. Bir de satan abiye soracağım. Şöyle bir içini çekeyim. İçinin deri koltuğunu görebiliyorsunuzdur. Bunda da koltuk ısıtma var. Ekran falan sonradan yapılmış. İçi gayet bakımlı, düzgün duruyor. Abi bunun yakıt tüketimine nedir? Şöyle. Hiç hesap ettin mi?
Hesap etmedim de mesela İstanbul'dan buraya 1500 lira geldi mesela.
1500 liraya geldin. İstanbul'dan buraya abi 1500 liraya gelmiş arkadaşlar yaklaşık. 2020 model Opel Corsa Edition paket 1.5 dizeli manuel şanzımanlısı yanılmıyorsam arkadaşlar. 2020 model 30.000 kilometrede 495 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi bu arabanın sigorta şirketinden alınmış, ağır hasar kaydı işlenmiş 150 bin lira civarında. Arabada motor kaputunda, tavanda, arka bagajında, bu tarafında bir boya, bir değişim söz konusu değil. Fakat arabanın şu çamurluğu boyanmış, şu kapısı değişmiş. Onun dışında çamurluk, arka kapı ve arka çamurluğu da boyanmış arkadaşlar. Şu normalde bu kadar açık durmuyor. Çizgilerinde de hani bu tarafta önemli bir şey yok, belirginlik yok. Alt taraflarda falan boyalı olduğu belli oluyor ama Hani bu tabii biraz şey meselesi. Sigorta şirketinin şişirme olduğunu, hani sadece bu tarafta bir şey olduğundan, ön direklerde şasisinde bir şey olmadığını tahmin ederekten söyleyebilirim. Satan abinin verdiği bilgiye göre de hava yastıklarında açma olmamış arkadaşlar. Şimdi Peugeot'un 208 ile aynı ama benim gönlüm biraz daha Opel'den yana. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Bir arkadaş oturuyor, onu çok rahatsız etmek istemedim ama böyle tasarımı, çizgileri hani gerçekten B segmenti. Volkswagen Polo ile kıyasladığımızda Polo büyük, daha büyük, daha böyle hani kötülemek için söylemiyorum ama bence B segmenti otomobil bu büyüklükte olmalı. Büyüdükçe çünkü C segmentinde yaklaşıyor. C segmentine yaklaştıkça fiyatlar yükseliyor arkadaşlar. Polo'yu da çok severim ama benim B segmentine yakıştırdığım model Opel Corsa arkadaşlar. Arkadaşlar bu haftalık bizden bu kadar. Devam videolarını Otopazarı kanalında izleyebilirsiniz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşçakalın.